Sevgili dostlar, bugün dünyadaki gelişmeleri ve Türkiye'nin içerisinde bulunduğu durumu, Avrupa'yı ve Amerika'yı konuşmak üzere hep birlikteyiz. Videonun başında hepinize sağlıklı ve mutlu seyirler diliyorum. Evet, dünyada siyaset dengeleri uzun zamandır bir çatışma halindeler. Siyasete ve dünyaya sahip en büyük güçler uzun zamandır bir mücadele halindeler. Belki bu mücadele zaman zaman sıcak mücadele, sıcak çatışma, orduların ve askerlerin birbirine girmesi şeklinde tezahür etti. Ama daha ağırlıklı olarak perde arkasında derin güçlerin mücadelesi olarak, ekonomik mücadeleler olarak karşımıza çıktı. Bugün dünyada ciddi bir denge değişikliği yaşanıyor. Şu anda artık Amerika'nın ve Avrupa'nın dünya üzerindeki hakimiyeti sonlanıyor veya sonlandırılıyor. Ve onun yerine Doğu güçleri geçiyor. Artık yükseliş doğudan olacaktır. Artık Batı, Batı'nın battığı yer olacaktır ve Batı batışın başlangıcındadır. Evet, şu anda dünyanın en büyük ekonomik gücü ve süper gücü olarak konumlandırılan güç Çin'dir. Bu dengeleri anlayabilirsek ülkemizdeki iç siyasette ve dünyadaki, Orta Doğu'daki, Avrupa'daki ve Afrika'daki yaşanan birçok siyasi, ekonomik ve sosyal olayı daha iyi anlamış oluruz. Bugün koronavirüsün bir biyolojik silah olduğunu her zaman vurguladık. Koronavirüs ile yapılmak asıl istenen, siyaseten yapılmak istenen şey Avrupa'nın gücünü bitirmesi ve Amerika'nın gücünü yitirmesidir. Bakınız, bu koronavirüs olayı başladığından bu yana olayları böyle film şeridi gibi gözünüzün önünde canlandırırsanız özellikle Avrupa'yı çok etkilediğini ve Avrupa'da da özellikle İtalya'yı çok etkilediğini ve İtalya'da başladığını ağırlıklı olarak ve büyük facialar yaşandığını görürüz. İtalya demek Batı'nın, yani Roma'nın, Bizans'ın merkezi demek ve bugün halen İtalya'da perde önünde olmayan, göz önünde olmayan, dünyayı yönetmeye çalışan bir derin yapılanma vardır. Ve Avrupa'da İtalya'dan sonra özellikle Fransa'da, Almanya'da ve İngiltere'de bu virüsün çok etkili olduğunu görüyoruz. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de virüsün bir yılda bütün hayatı ve bütün dengeleri değiştirdiğini gördük. Yani virüs ile istenen siyasi dengeleri değiştirmekti. Eğer koronavirüs olmasaydı Trump yeniden seçilecekti. Ve derin güçler tarafından Trump istenmeyen biriydi. Trump'ın gönderilmesi gerekiyordu. Bugün Amerika'nın içerisinde bulunduğu durum hepimizin gözleri önünde, hepimizin malumu.
Ve bütün bunlarla beraber Avrupa zayıflarken, Avrupa gücünü yitirirken, Amerika dağılmanın eşiğine gelirken, iç siyasi olaylar yaşarken, Amerika'da bugün Washington DC'de, yani Amerikan Birleşik Devletleri'nin başkentinde şu anda yaklaşık 21 bin civarında silahlı muhafız, ulusal muhafız yani asker bulunmakta. Bu 21 bin rakamı Amerika ve Washington için çok ciddi bir rakamdır. Çünkü şu anda Orta Doğu'da savaş halinde olan Amerika'nın Irak'taki, Suriye'deki ve Afganistan'daki toplam askeri nüfusundan daha fazla asker şu anda Washington'u korumak için, başkenti korumak için orada konuşlanmış durumda. Ve bu 20 Ocak'tan sonra da bu askerlerin varlığı devam edecektir ve artık yeni normal olarak ifade edilen şekliyle Amerika için askerlerin Washington'daki artık sokaklardaki, pazarlardaki ve kamu binalarındaki varlığı yeni normal olarak devam edecektir. Şimdi burada bizim Türkiye olarak vurgulamak istediğimiz şey şu. Koronavirüsün asıl hedefinde Türkiye yoktur. Koronavirüsün asıl hedefinde Avrupa ve Amerika vardır. Yani olayların seyrine bakarsanız bu söylediklerimiz daha iyi anlaşılmış olur. Evet, Türkiye hedeflerden bir tanesi ama asıl hedef Türkiye değildir. Türkiye hem Batı'nın hem Doğu'nun ihtiyaç duyduğu kilit ülkelerden bir tanesidir. Dengeler Batı'ya da kayarsa, dengeler Doğu'ya da kayarsa, kuzeye de kayarsa, güneye de kayarsa kilit ülkelerden bir tanesi Türkiye'dir ve Türkiye'ye ihtiyaçları vardır. O yüzden Türkiye'yi öldürmezler ama zayıflatırlar. Türkiye koronavirüs sürecinde asıl hedeflerden bir tanesi değildir. O yüzden biz hafif atlatıyoruz aslında bunu. Şu anda artık Avrupa Birliği'nden ve Amerika'dan, Batı'dan bizim yönümüzü Doğu'ya çevirmemiz lazım. Artık Doğu'nun zamanı gelmiştir. Ve Doğu milletleriyle bizim kültürel, ruhsal yakınlığımız, hayata, dünyaya bakış açımız aslında Batı'daki milletlerden ve Amerika'daki milletlerden daha birbirine yakındır. Bizim asıl şu anda işbirliğini geliştirmemiz ve yakınlaşmamız gereken güçler Doğu güçleridir. Doğu'daki ve Orta Doğu'daki Müslümanların lideri çok şükür zaten Türkiye'dir. Ama Çin'in, ama Hindistan'ın, ama Japonya'nın, ama Kore'nin, ama Tayvan'ın yanında da rahatlıkla yer alabilecek bir Türkiye'yiz çok şükür. Bakınız bugün teknolojide Batı'yı gösteriyoruz. Medeniyette, demokraside Batı'yı gösteriyoruz. Oysa bunların tamamı tek taraflı propagandalar sonucu halka ve dünya kamuoyuna kabul ettirilmiş ne yazık ki şeylerdir. Gerçekler demiyoruz çünkü bunlar gerçek değil. Bakınız Tayvan'daki, Kore'deki, Çin'deki, Japonya'daki, hatta ve hatta Hindistan'daki teknolojik gelişmeler dünyanın hiçbir yerinde yok. Bugün Avrupa'da, Amerika'da, Amerika'nın göz bebeği olan kurumlardan bir tanesi olan NASA'da bile kullanılan bilişim teknolojilerinin altyapısında Hindistan vardır. Hindistan bugün dünyadaki en büyük bilişim teknolojilerine sahip ülkelerden bir tanesidir. Bizim teknolojiye mi ihtiyacımız var? Doğudan karşılayabiliriz. Bizim ekonomik işbirliğine mi ihtiyacımız var? Doğudan karşılayabiliriz. Ve bunların da Türkiye'ye ihtiyacı var. O yüzden bizim Türkiye olarak bu süreci en az hasarla atlatmamız, bu koronavirüs sürecinden en az hasarla çıkmamız, bu Avrupa'daki ve Amerika'daki siyasi çöküşten en az hasarla nasibimizi almamız ve daha güçlü bir şekilde doğuya dönerek, doğuya yönelerek, doğuyla işbirliği yaparak Türkiye'yi büyütmemiz gerekmektedir. Yeni Dünya Partisi olarak biz geleceği görerek hareket ediyoruz. Söylediklerimiz bugün için değil, 15-20 yıl sonrası içindir. İnşallah Allah nasip eder, ömür verirse 15-20 yıl sonra bugün yaptığımız bu açıklamalara bakıldığı zaman bizim çok şükür öngörülü bir şekilde geleceği gördüğümüz, basiret ve feraset ile olaylara baktığımız ve Türkiye'nin milli çıkarlarını istediğimiz çok açık ve net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Evet, Türkiye şu anda dünyanın her zaman olduğu gibi gözlerinin döndüğü bir ülkedir ve Türkiye bugün dünyadaki bu karmaşadan ve bu kargaşadan Allah'ın izniyle en az hasarla çıkacak ülkelerden bir tanesidir. Diğer bütün ülkeler maddi manevi artık zayıflamaya başlarken Türkiye istikrarlı bir şekilde 2023, 2053 ve 2071 hedeflerine milli şuurla motivasyonunu yükseltmiş ve ekonomisini, savunma sanayini daha da geliştirerek inşallah geleceğin yıldızı olma yolunda hızla ilerlemektedir. İçimizdeki satılmış muhalefet, içimizdeki proje muhalefet, partilerin isimlerini vermiyoruz. Biz partilerle uğraşmıyoruz. Partilerin ve isimlerin, kişilerin isimleri gelir geçer. Fakat milletimiz var olacaktır, devletimiz hep var olacaktır. O yüzden CHP, HDP, İYİ Parti diyerek isim vermenin anlamı yok. Halkımız zaten neyin ne olduğunu biliyor. Ama bir takım proje muhalefetin de ülkenin bu gidişatını sekteye uğratmaya çalıştığını, ülkenin bu ilerlemesine engel olmaya çalıştığını bütün milletimiz gözleriyle görmekte ve son gelişmelere baktığı zaman buna şahitlik etmektedir. O yüzden bizim milli şuurla, milli hedeflerimize yönelik olarak ülkemize sahip çıkmamız, Türkiye'mize sadakat ve bağlılıkla hizmet etmemiz ve ülkemizi büyütmemiz ve geliştirmemiz lazım. Yeni Dünya Partisi olarak artık Türkiye'nin yönünü batıdan doğuya çevirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Artık Avrupa Birliği ile uğraşmayı bırakmamız gerektiğini düşünüyoruz. Artık doğu güçleriyle, doğu bloğuyla çok güçlü bir ittifak kurabilmemiz gerektiğini düşünüyoruz ve buna liderlik edebilecek siyasi tecrübeye ve devlet aklına sahip tek ülke de Türkiye'dir. Türkiye ile beraber inşallah güneş yeniden doğudan doğacak ve dünyaya adalet, Barış, merhamet ve sevgi yayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize en milli şuurlu duygularımızla, en milli fikirlerimizle sizleri selamlıyoruz. Hayırlı ve mutlu günler diliyoruz.